Arkadaşlar merhaba hepinize. Bugün size manuel araba nasıl kaldırılır, nasıl sürülür, debriyaj, fren, gaz hepsini anlatacağım. Şu soldaki, ayağımı şöyle çekeyim. Soldaki debriyaj, fren, şu da gaz en sağdaki. Vitese gelelim arkadaşlar. Şu e, vites şu an birde. Şöyle göstereyim. Şu soldaki bir. Yaslayıp çekince geriye iki oluyor. Şöyle boşa alıp boşa alıp itince de üç oluyor. Zaten şu anlık üç iyi bizim için. Debriyaja ve frene sona kadar basıp önce bekliyoruz arabanın ekranının gelmesini. Ekrana geçelim. Sonra çalıştırıp bırakıyoruz. Sonra ayağımız şu an sona kadar debriyaja, ayağım şu an sona kadar basılı debriyaja, frene basılı, vitesi bire alıp el frenini indiriyoruz tuşuna basıp. Sonra ayağımı frenden çekip çok hafif debriyajdan kaldırıyorum ayağımı. Çok hafif. Şu an araba titredi. Şu an sabit ayağım. Hiç oynatmıyorum ayağımı. Şu an tamamen kaldırdım yavaş yavaş. Hafiften gaz verip yol çeksene. Sola dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şu an araç birde. Şimdi hafiften gaz verip ayağıma geç. Debriyaja basıyoruz. Sonuna kadar ikiye çekip ayağımızı debriyajdan kaldırıp gaz veriyoruz. O e, ikinci viteste debriyajı kaldırma biraz daha hızlı kalkışa göre. Kalkışta daha yavaş kaldırıyoruz ayağımızı. Ama e, ikinci viteste biraz daha hızlı kaldırabiliriz. Şu an ikinci viteste gayet iyi gidiyoruz. Bir de ben size e, durmayı göstereyim. Şöyle sağda. Şu an yirmi kilometre hızla, otuz kilometre hızla gidiyoruz. Sonuna kadar debriyaja basıp vitesi boşalıyoruz. Sonra hafiften ayağımızı çekip debriyajdan frene basıyoruz. Hafiften böyle. Ee, arkadaşlar bu video bu kadardı. Manuel araba nasıl kaldırılır, nasıl sürülür, nasıl durulur hepsini anlattım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize iyi seyirler.